Kolay gelsin. Burası neresi?
Burası Çorum ili Damızlık Sığır Yetiştiricilerine bağlı, Çorum ili Damızlık Sığır Yetiştiricilerinin oluşturduğu yerel bir marka, Hanımeli Yöresel diye bir markamız var. Burada süt ve süt ürünleri satıyoruz. Aynı zamanda girişimci kadın kooperatiflerimizin ürettiği ürünleri satıyoruz.
Ürünleri satılıyor.
Onları destekliyoruz.
He? Belediye ile beraber çalışıyorsunuz değil mi? Az önce belediyenin standında.
Aynen bu projemiz belediye ile ortaklaşa bir proje.
Hı?
Belediyemiz yer temini konusunda bizi destekledi, aynı zamanda denetimimizi yapıyor.
Hı?
İşletmesini de Çorum ili Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği yapıyor.
Birliği yapıyor.
Evet.
Yeri verdiler size dediniz. Kaç noktada çalışıyor burası Çorum'da?
Çorum'da 3 farklı noktada şubemiz var.
Hı?
Biri Buhara'da, biri Mimar Sinan'da, biri de Mehmet Akif Ersoy'da.
Ersoy Caddesi'nde. Kadın kooperatiflerinin ürünlerini satıyorsunuz.
Aynen, süt ürünlerinden yanı sıra aynı zamanda kadın kooperatiflerinin, girişimci kadın kooperatiflerinin ürettiği ürünleri satıyoruz şubelerimizde.
Ürünlerini
Kadın istihdamını desteklemek maksadıyla.
desteklemek amacıyla. Bu süt grubu ürünleri kime yaptırıyorsunuz öyle söyleyelim.
Süt ürünlerinde şu anda bir üretim bandımız olmadığı için ham maddesi bizden, üretimini bir tane fabrikaya yapıyoruz.
He?
Fason üretimi yaptırıyoruz şu anlık.
Dalgıçlar mı yapıyor?
Dalgıçlar yapıyor ama ilerleyen vakitte kendi üretim bandımızı biz de koyacağız.
He, söylemem sıkıntı. He, üreteceğiz. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.